Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 28 Mart 2025, yani bugün benim 24. yaş günüm, başlıktan da anlayacağınız üzere. Öncelikle önceden attığım son videolarda olsun, bu videonun altına yazacak olanlar olsun, doğum günü kutlayan herkese de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. 31 Mart 2019 tarihinde ilk videoyu atmamla beraber bugüne kadar geçen zaman totalde yıl olarak baktığımızda 5 yıl, total olarak ay olarak baktığımızda da 63 aydan fazla bir zamanda elimden geldiğince aktif ve aynı zamanda sevdiğim, ilgimi çeken, oynamak istediğim ve insanlara genel olarak hitap edebileceğim ağırlıklı olarak oyun videoları çekmekteyim. Bu kanala başladığımdan beri en çok önem verdiğim, en çok özen gösterdiğim şey özellikle ve özellikle insanların beni ben olarak sevip beni ben olduğum için keyif alarak takip etmeleri. Yani sırf popüler oyunları vesaire oynayarak, belli şeyleri yaparak ünlü olmak gibi çabam açıkçası hiçbir zaman olmadı. Hiçbir zaman böyle olmasını da istemedim. Ben genel olarak insanlara hitap etmeye çalışan, kendi zevklerime, kendi renklerime göre 5 yıldan fazla bir zamandır kanalda da şu anda 2900'den fazla video bulunmakta. Şu anda kanala baktığımızda kanalda şu anda totalde 36.000 abone mevcut. Bakalım gelecek yıllarda bu videoyu yaptığımız zaman ne gibi bir değişiklik olacak? Açıkçası fazlasıyla merak ediyorum. Yani yarının ne olacağını bilemeyiz ama inşallah hepimiz için hayırlısı olur. Tabii her ne kadar bu bir doğum günü videosu olsa da özellikle bu aralar gündemler fazlasıyla karışık. Zaten kanala başladığım zamandan beri baktığımızda koronavirüs gördük. 2023'te Hatay ve çevresini etkileyen 10 il olmak üzere çok yıkıcı depremlerle karşılaştık. Öncelikle Allah rahmet eylesin ve çok geçmiş olsun yaşayan geçiren herkese. Ve bugün de siyasi olaylardan ötürü gündem fazlasıyla ve fazlasıyla yoğun. Bunlar her ne kadar bizi fazlasıyla etkiliyor olsa da günün sonunda hayatta kalmamız ve bir şekilde hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. Yani bu videoyu çekmemin sebeplerinden bir tanesi de mümkün mertebe insanların içini dökebileceği, derdi varsa dertlerini anlatabileceği, hayalleri varsa, hedefleri varsa eğer ki yorumlar kısmına yazıp bir şekilde bir kitle oluşturmak ve insanların sesi olabilmek. O yüzden sizden ricam, eğer ki anlatmak istediğiniz, içini dökmek istediğiniz bir şeyler varsa ya da hayalleriniz, hedefleriniz, yapmak istediğiniz bir şeyler varsa bunları yorumlar kısmına dökmeniz. Belki de siz de aynı amacı hizmet eden, belki de sizin yaşamak, ulaşmak istediğiniz hayallerinize ulaşmış ve size tavsiyeler verebilecek, yardımcı olabilecek insanlar vardır. O yüzden sadece doğum günü mesajı atmaktan çok eğer ki yazmak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen çekinmeden yorumlar kısmına içinizi dökmeniz. Tekrardan doğum günümü kutlayan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Güzel günleri daha fazla görmek dileğiyle.